Arkadaşlar, arkadaşım N yedi Mbappe ile F'de oynayacağız.
elli yedi Mbappe ne lan?
Nasılsın? Nasılsın?
İyiyim kanka.
Abone ve like etmeyi unutmayın. Onun YouTube kanalının adı da zaten e, H Y S Kral yazın. İlk H Y S Kral'a, sonra orada B J K bin dokuz yüz üç yazıyor. Ondan sonra bana abone olun. Ondan sonra altımda da B M Y var. Emirhan Kuraylan'ın fotoğrafı. Ona da abone olun. Hepimiz video çekiyoruz. Evet, maça başlayalım.
Arkadaşlar Ahmet e, V S atmak isteyenler e, yok benim kanalıma V S atmak istiyorum yazsın.
Yoruma yazsın. Yusuf çok iyi oynuyor. Sizi bombalar. Şaka yapmayayım.
Tövbe estağfurullah.
Yusuf çok iyi oynuyor.
Var.
Bombacı Nakamura'sı var abimin.
Sana bomba atacağım.
At istediğin kadar reis.
Bak görüyor musun bunu?
Sen de B J kes.
Hmm.
Ya geç tamam. E bende de Barcola var.
Barcola iyi mi sence?
Foden var, Foden.
O da kötü.
Mbappe.
O da kötü.
Ya bas git Messi.
Ahmet hiçbirini basmamışsın ki. Messi kötü.
Messi kötü.
Ahmet basma.
Arkadaşlar Messi kötü diyor. Bir de Messi'ci olacak.
Ama ama basmamışsın oğlum.
Evet arkadaşlar, hemen şeye bakalım, biri var mı? Şunu çek arkadaşlar. Şapır şupur City versus Beşiktaş Y K. Şapır şupur City, şapır şupur yapacak mıyız?
Evet.
Evet, Kylian Mbappe ve maça başlıyor. Arkadaşlar Türkçe spikeri kapattım.
Ahmet bir de internet yeri var.
E, evet, internet biraz sıkıntı.
Lan nasıl o, o top geçmez ya.
Yusuf'u ben yenmiştim yedi sıfır. O da beni altı iki yenmişti. Öyle maçlar oluyor aramızda değil mi Yusuf?
Ama şu an pek maç yapmıyorum.
Ben de yapmıyorum. Ben ev...
Ben pek oyuna girmiyorum ben.
Evet ya, ben arka, arkadaşlar videolar geliyor artık. İzleyin izleyin. Artık daha yeni mi? Bir tane shorts FIFA videosu attım ama onu sildim. Biraz kötü oldu.
Uf.
İzleyin izleyin. Yeni videolar geliyor. Nakamura atamaz. Bu bombacı Nakamura değil mi?
Bombacı değil ama ben bomba atıyorum bununla. Bombacı dedik de.
Bu Nakamura şey değil miydi ya? Eskilerden kalma.
Ay sıyırmış ya. Gol sandım.
Arkadaşlar ben
En kötü kart çıktı ya. Günün takımından.
kim yenir arkadaşlar sizce? Ben mi Yusuf mu?
Allah.
Bence Yusuf iki bir yenecek. Evet arkadaşlar.
Hoca tutuyor.
Yusuf bugün Galatasaray maçı var mı?
Bugün mü? Bugün Fenerbahçe'nin var.
Trabzon'da var.
Kimle?
Rize ile. Fener'in de Sivas'la var. Sivas'ta Reymanay var. Güzel futbolcu.
Fenerbahçe.
Piatek mi Reymanay mı?
Piyade.
Piatek. Piatek artık gol atamıyor Yusuf. Ne oldu Piatek'e ya?
Bilmem.
Yusuf dün biz Başakşehir'e iki sıfır yenildik.
Abi.
Veysel Sarı bize frikik gol attı.
Fil, bu ne biçim frikik goldü uzak köşeye.
Herkes bize frikik atıyor Yusuf. Neden?
Bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar. Biz büyük maçları yeniyoruz.
Bir de
Biz büyük maçın adamıyız. Öyle değil mi Yusuf?
şu an karşımıza
Şu an Real Madrid'le yapsak yeneriz. İstanbulspor'a yeniliyoruz.
harbi ya.
Yeneriz ha, ciddiyim ha. Şaka yapmıyorum.
Ke- keşke biraz daha bassaydım ya.
Arkadaşlar biz mahalle maçı çekmeyi istiyoruz ama çekemiyoruz işte. Şeyler var.
Çok küçükler var mahallede ya.
Arkadaşlar bugün ona beş yendik mahalle maçında. Ağlama ağlama diyorlardı. Biz de dedik gelin maç yapalım.
Ahmet mahalle maçı değil de.
Mahalle maçıydı. Sonra Şamuz'a dedim dedim gelin mahalle maç. Tam mahalle maçı olmasın. Yine yendik onları. <gasps> Şansa bak ya.
Allah Allah. Allah şükür. Atabildim.
Onu Yusuf kaç kaç yendik onları?
Aa, gol olmasaydı çıldırdım.
Ona beş.
Evet.
Kaptan bendim. Ben beş tane at.
Golü, golü izleyelim. Golü izleyelim.
Evet ben beş tane attım. Yusuf sen dört tane, Hamza da bir tane attı.
Abi o üst direkt bitirdi. Ba Mbappe kalenin içine girmiş ya.
Yusuf en son gol attıktan sonra ben bir bağırdım mahallede. Rafa Silva diye.
Niye?
Ne bileyim ben. Abi galiba Beşiktaş ya. Beşiktaş Mekke ama o rovaşata gol değil miydi? Havadan yükseldi.
Hangisi?
Hani rovaşata atmıştım ya, gol değildi.
Çizgi.
Çizgi miydi?
Aha.
Ama ne rovaşataydı be. O gol olsaydı var ya dünyanın mahalle maçının en iyi golüydü ha.
Güzel.
Ay yaptım.
Bir de
Kanka kaleden kaleye attım rovaşatayı.
evet.
Arkadaşlar çizgide tuttu adam. Normalde o çizgiden biraz öteydi ama gol saymadılar. Neyse.
Yapma ya, izleyelim.
İzleyelim. otuz bir arkadaşlar. otuz bir kırk yedi. Bunun bir anlamı var. Arkadaşlar Yusuf'a da abone olun ya. Çocuk gariban video çekiyor.
Ne gariban abi.
üç tane ya gariban derken yani YouTube kanalı otuz.
Yoksulum yoksul.
Abartma.
Abi çık vur.
Yusuf gariban diyorum da yani şu anlamda.
Anladım YouTube.
Heh. Neymar, Neymar, Neymar. İncape. Bas git işine.
Of. Kanadı gördük. Nakamura.
Kubarsi var orada, Kubarsi.
Kubarsi.
Kubarsi mi Upamecano mu?
Upamecano.
Upamecano keltoşum benim, çok severim.
O zaman şunu
<gasps> Ya he. Kalede kim var?
benim mi?
Ay eskiden olsa biliyorsunuz çok iyi oynuyorum ama neyse arkadaşlar.
Çek. Aç ortanı.
Helal Yusuf.
Lan Masten ya. Yapma.
Messi, Messi, Messi. Helal Messi. Neymar. Ak, ak.
Hoca bitir ya.
Foden. Ortaya aç. Foden ne yaptı?
Ya iyi.
Yatırdı Foden, yatırdı.
Aynen. Ahmet topu hala süren bir oyuncu kayıyor ya.
Gel gel. Şimdi oyuna bir Simons alayım da sen bekle gel. Barcola gel. Ha gel. Şimdi ben kendimi koyuyorum. Hamza Hamza'yı çıkarttım.
Şimdi ben kadroma kimi koyayım? Abi Beckham paketinden gitti Cole Palmer verdi ya.
Yemin et. Palmer kötü mü?
Evet. Tam basamadım ama doksan sekiz.
Palmer'ın eski kötü Yusuf.
Tabii oğlum.
Heh gel gel gel. Gel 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 gel.
Ya sen bu hayatında go- gol mü attın son Heung-min'le ya?
Sana yedi sıfır yendiğim maçta son sana.
Ya bomba, bombada bahsediyoruz bomba.
Bombayı çatmadı mı sana?
Atmadı tabii.
Attı. Messi attı. Son attı. Upamecano'yla sana gol atmış adamım ben.
Ee, ben, ben de stoperle kafa attım.
Kime?
Sana.
O stoper değildi kanka. Mbappe ile atmıştın.
Ahmet. Bak bizim yaptığımız bir sürü maç var.
E, benim de bizim var. Biliyoruz reis.
Tamam işte.
Hamza, Hamza.
Ya e.
Hamza bu videoyu izlesin.
Hayır.
Hamza tam bir Musiala arkadaşlar.
Hamza izlerse tezgaha geliriz.
Tezgah lan bu. Yusuf.
Lan o pas nasıl elli kişi arasında geçti?
Arkadaşlar biz büyüyünce kamera alıp video çekeceğiz değil mi Yusuf? Hayalimiz.
Ama öyle bir şey olacak mı bilmiyorum.
İnşallah olur.
Ya e
Yusuf galiba olmasını istemiyor.
ne alaka Ahmet?
İstiyor mu?
İstiyorum.
Böyle e, kademe futbol gibi böyle videolar çekeriz. Ama biz maç yapacağız. Onlar gibi böyle şut falan çekmeyeceğiz.
F P futbol.
Dün var ya Serkan abi bir sıfır yendim ha.
Serkan abi.
F şeyde, PES'te.
Kim oynadı? Kim verdi işte parayı?
Bedava. Oynattı beni.
Ne dedi?
Bir şey demedi, gel oynayak dedi. Ben Fransa'yı seçtim. O Türkiye'yi seçti. bir sıfır yendim.
Terbiyesiz Ahmet ya.
Hayır hayır. Zaten Fransa'yla Türkiye'yi seçmişler. Griezmann'la attım, o gol atamadı. Sen yenersin ha Serkan abi, oynayamıyor. Vallahi diyorum bak.
Ahmet ben de unuttum, uzun zamandır oynamıyorum. Hayır elli metre yemeyelim.
Barcola. Bak sana dedim değil mi Barcola atacak diye. O da Barcola'ya laf ediyor.
Bak Nakamura'mı çıkartma ortaya.
Nakamura kim ya? Nakamura kim ya?
Ahmet şu kick off yapacağım sana, izle.
Totem kimdi?
Ne bileyim.
Totem sende Yusuf.
Abi elli kişinin arasından geçiyorum.
Barcola, Barcola. Yusuf'u deli etti Barcola.
Bak şu.
Oy.
İndir lan Nakamura.
Sen Nakamura şey ya.
Lan Masten.
Hoppa.
Helal.
Aynen Van Basten.
Lan Masten.
Sen Van Basten dediğin gibi.
Lan Masten. Ya he.
Messi. <gasps>
Orada Yann Sommer var.
Ya Sommer. Sen varsın Yusuf.
Ben Sommer değilim.
Sen Emilianus. Ben Cristiano.
Ya he. Ahmet ne yapıyorsun ya?
Yusuf Başman bir bir.
Şu an ise iki bir. Bak aa. Ahmet nasıl gülüyorsun? Yere su damlası düşüyor da öyle gülüyorsun gibi.
<laughs>
Abi açamadım ortayı ya.
Mekke Medine. Allah adamla daha geçtik. Atamaz o Sabri'dir.
Kesinlikle. İyi ki açamadım ortayı. Niye geçiyorsun ya?
Bir maç daha, bir video daha çeker miyiz?
Kapat lan ekranı.
Neden?
Emrecan.
Arkadaşlar.
Uf.
Ya Messi. Evet arkadaşlar. Aynen kardeş. Mbappe bana oradan kafa golü nerede attı?
Ahmetciğim.
Mbappe'yi ben sol beke seçtim. Benim de kafa kafamı. Neymar. Neymar Junior everybody.
Hocam. O hayır.
Hocam. Osimhen şey oldu. Boçi, Boçi Setta.
Ahmet o pozisyon kaçırılmaz.
Ne kaçırmaz?
Evet.
Adam gitmiş oyuncuyu bana burada laf yapıyor, artistlik yap.
Ne alaka?
Chill. Son var orada.
Abi harbiden niye Mbappe'yi sol beke koyarsın ki? He.
Neymar'lı şu golü atamamak için.
Ya penaltıyı veren.
Ya ya penaltılar ustası. Tutacak ya. <laughs> Tutmayacak. Tutmazsın değil mi? Benim her zaman attığım yere attım.
Bu kadar.
Yusuf sen Yusuf sen başka bir yere zıplardın.
İşte bu. Ee, oğlum Messi sağ ayaklı olduğu için nereye atacağını gayet iyi bilirim. Ama bir daha penaltı yapmayacağım.
İnşallah.
Hocam adam öldü bu arada. Messi'yi öldürdünüz. Ahmet yoksa tahmini tutacak mı? Niye bu kadar laglı oyun ya?
Dedim ya Lionel Yusuf kibirlenecek. Tahminim tutar inşallah.
Şurada. Aa!
Oğlum tebrikler. Evet arkadaşlar, görüşürüz.